Emekli maaşlarını soruyoruz amca. Yeterli mi sizce? 10.000 TL oldu.
Sadaka mı veriyor? Sor kendine. %83, 85 kendisine yapıyor. Vatandaşa, emekliye 10 milyon. 10 milyonla gel de geçinsin bakayım bir kendisi.
Abi dedi ki 2024 emekliler yılı olacak dedi.
Ya olacak ya. Aslında bu halkta kabahat, halkta. Ya.
Abi hala veriyorlar abi.
Ya işte ne ya, konuşturmasın beni ya.
Seçimleri alacak mı abi?
He?
Seçimleri alacak mı, belediye seçimlerini?
Belediye seçimlerini ne verecek? Bu millet gidiyor veriyor işte. Bu millette hata. Millette hata.
Peki amcam ne olacak bu milletin hali?
<laughs> Ya konuşturmayın beni. Ben 30 sene çalıştım. Ben tutup bana sadaka mı veriyor ya? Sadaka mı veriyor ya? Ha?
Abi 10.000 TL yapsa az mı?
Bugünkü koşullarda az mı diyor. Kendisi gelsin onunla geçinsin bakayım bir. Her şey bedava kendisine. 183 milyon kendisine 600 milletvekili neye yarıyor? He? El kaldırıyor, el indiriyor. 100 bin lira maaş alıyor.
Abi AK Partilere soruyoruz da diyorlar ki şükür edin diyorlar. Şükür edin Allah verir.
Ya şükredin, ya şükredin, Allah verir. Hep garibanlarınki gidiyor.
Nereye kadar?
Kendilerinin oğlu gitsin bakalım bir askere. Konuşuyor. Yavrum ya bırakın.
Peki amcam, sizce ekonomik durumunuz nasıl şu an amcam? Geçinebiliyor musunuz?
Of. Ekonomi uçuyor, uçuyor. Aya götürecekti, aya. Hiçbir dediği tutmuyor. Hiçbir dediği tutmuyor.
Abi hedef 2023 demişti.
Ya hedefi medefi bırak.
Şimdi 2071 diyorlar.
Bırakın bana, verin, bakın dövizden nasıl uğraşırmış, ne bileyim neyle uğraşır, nasıl idare ediyor. Bu asra gidiyoruz, asra, bilime ihtiyaç var. İmam Hatip'le tıp olmaz.
Abi ben ekonomistim dedi.
Askeriye de siyaseti soktu. Ya camiye de soktu. Ne oldu? İki kutup ayrıldı. Böyle şey olur mu ya?
Abi diyorlardı ki CHP gelirse camileri kapatırlar diyorlardı. Ezan susar diyorlardı.
Sustu değil mi? Faturaları PKK'lar getiriyordu değil mi? Hani İstanbul Belediyesi'nde 500 tane PKK'lı vardı. Ne oldu?
Evet, Süleyman Soylu abi savunmasında sadece delil melil yok dedi.
He. Ya Süleyman Soylu'dan İçişleri Bakanı olur mu ya? Elçiler eskiden bizim zamanımızda var ya, mülkiyeden mezun olanlar, tamam mı? Mülkiyeden mezun olanlar giderdi elçilik için. 5 yıl, 10 yıl eğitim görürdü. Şimdi gidiyor herif kendisinden elçi gönderiyor ya.
Nasıl Türkiye'yi temsil ediyorlar? He? Sorarım sana.
Peki abi Ali Yerlikaya'yı beğeniyor musunuz?
Kimi?
Ali Yerlikaya.
Yerlikaya da eskisi gibi değil. Sen bakma, o da o kafadan gidiyor.
O kafadan mı gidiyor abi?
O kafadan gidiyor. He. Oğlum bak, şimdi ben sana bir şey diyeyim mi? Parti mürtü davası değil. Önemli olan memleketin hali. Memleketin hali hiç iyi değil. Hiç iyi değil.
Ama abi iyi olacak diyorlar.
Ya olacak.
Ekonomimiz düzelecek diyorlar.
<laughs> Sen inanıyor musun ona?
Ekonomi nasıl? Geçinebiliyor musun? Sıkıntı var mı?
Geçinemiyorum abi. Sıkıntı çok var. Abi 10 milyar kira diyoruz. Abi yani okula gidiyorum. Bir poğaça bir simit abi 50 TL tutuyor abi. Ben bundan ne anladım yani. Abi dünyada diyorlar ki kriz var diyorlar. Hani insanlardan daha çok araba var yani. Ne anladım abi ben bundan?
Sen bunları nereden öğrendin bakalım?
Abi dinliyorum ben haberleri. Yok abi ya.
Takip ediyor musun siyaseti?
Geçinemiyoruz abi. Yani ekmek olmuş 10 TL abi, ben ne anladım yani bundan?
Peki asgari ücrete zam geldi.
Evet abi. Abi asgari ücrete zam geldiyse de çok az geldi yani. Hiçbir şey anlamadım.
Hiçbir şey anlamadım.
Anlamadım abi.
Peki annen istediğin her şeyi alabiliyor mu sana?
Abi alamıyoruz ya. Abi aşağı alalım yani, ekonominin halini görüyor musun abi?
Tatile gidiyor musunuz?
Gidiyorum abi. Abi o kadar da değil yani, evet.
Tatile gidiyor musunuz? O kadar da değil.
Tatile gidiyorum evet.
Ekonomiyi soruyoruz ablam. Geçinebiliyor musun? Sıkıntı var mı? Ocakta sıkıntı var mı? Pazarda sıkıntı var mı?
Olmaz mı abi? 6 lira para alıyorum dulum. En düşük maaş 10 lira diyorlar. Bana bugün 7 lira 6 lira veriyor mesela. Hani en düşük maaş 10 lira. Niye vermiyorsun o parayı o zaman? Asıl dulların ihtiyacı var. Biz gibi insanlara ihtiyacı var. Ben 10 bin lira kira veriyorum. Ben gündelik iş ekmesem geçinemiyorum yani. Bazen aç kalıyoruz. Alamıyoruz. Alacağımız şeyi alamıyoruz. Kısıyoruz yani. Oğlum askerde, belediyeye gittim yardım için. Bana onaylamadılar yardımlarımı. Asıl asker adamı, dul kadına yani yardım etmeleri lazım ama etmediler.
Sigortalı var mı evde abla?
Yok. Yok.
Yardım etmediler.
Hayır, etmediler.
Belediye de yardım etmedi. Hükümet de yardım etmedi.
Etmedi. Hiçbir yardım alamadım yani.
Abla bu cennet vatan hali ne olacak böyle?
Hayırlısı, inşallah hayırlısı olur yani.
Ki düzelir miyiz abla?
Pek düzelmez, daha da zamlar çoğalacak. Daha da çoğalacak. Yılbaşı geldi, hemen ekonomi uzadı yani. Oradan verdiler 17 lira, oradan çıkardılar 20 lira mesela zam verdiler yani her şeye. %100 zam koydular, %100.
Bence askere de şeye zam da yapmasınlar, şey de yapmasınlar.
Düzelmez bence.
Bence hani şey zam da yapmasınlar, şey emek evet yapmasınlar da hiçbir şeyde zamlı olmasın.
Asgari ücrete zam yapmasınlar.
Bence daha iyi.
Yani maaşlar olduğu yere saysın ama zamlar olmasın yani. Bizim maaşımız düşük ama biz alamıyoruz. Alan alıyor ama biz alamıyoruz ama. Alan alıyor yani, gayet güzel alıyor ama biz alamıyoruz. Bugün memur emeklisi 40-50 milyar para alıyor mesela. Biz alıyoruz 6 lira, 6,5 lira. Ne alalım biz o parayla? Bir pazara gitsen 1,5 milyar para harcıyorsun. En istediğini alamıyorsun bile.
Kısıyorsun yani.
Sadece bir öğrencinin zaten bir temsil aylığı 4 milyar yapıyor yani. Bir öğrencinin sadece kira verirsin 10 milyar, zaten ne kaldı ki asgari ücrete şeye. Bence hiç yetmiyor yani.
Soralım size de. Abim emekli maaşına 10.000 TL zam yapıldı. Pardon 2 7500'dü 2 2,5 TL zam yapıldı abi. Ne düşünüyorsun?
Ne düşüneceğim? Türkiye'de kriz var.
Yok diyorlar.
Ya kim yok?
Dünyada var diyorlar abi.
Ya kim diyor? Yani şimdi şöyle. Türkiye Kürt sorunuyla alakalı bu sorunu çözmediği müddetçe gitgidikçe daha kötüleşir. Daha her şey zamlanır. Daha her şey geçim sıkıntısı yaşar halk. Halk bunun bilincinde değil. Reis-i Cumhur çıkıp medyada, televizyonlarda konuşuyor. 20 senedir, 22 senedir iktidardır. 2001'den bu yana hiçbir ilerleme Türkiye'de yoktur. Ve hep aynı bir, ikincisi de seçime endeksli plan proje çiziyor. Niye mesele dün o kadar insanlar, askerler öldürüldü? Niye bir ay önce değildi, seçimden önce değildi? Hep seçime yaklaştığı zaman Reis-i Cumhur bu plan projeyi çiziyor. Halkı birbirine kırdırıyor ve şeyi siyaset malzemesi yapıyor. Bu olayı, Kürt sorunu. Kürt sorunu çözmediği müddetçe Türkiye'de hiçbir şey düzelmez. Bak dün grup toplantısı mı vardı? Milli Güvenlik toplantısı vardı. Reis-i Cumhur çıkıp ne dedi biliyor musun? Diyor ki kırmızı halı döşeyenler düşünsün. Yani bu askerler öldürülmüş ya, kırmızı halı döşeyenler CHP'ye diyor. Diyor CHP'ye deme kırmızı halı döşemiş. Ya DEM siyasi bir partidir Türkiye'de. Eğer siyasi bir parti her şeyi kanunla, yasayla siyasi bir partidir. Türkiye'yi temsil ediyor. Bugün üçüncü partidir Türkiye'de. Sen bunu terörist olarak endekslendiğin zaman Türkiye İstanbul'da bu tür şey, İstanbul diyorum pardon, Türkiye'de bu kriz yaşayacak. Yaptığı zem değil, aziz Allah rahmetullah <laughs> azan okunuyor. Yaptığı zem değil, çerez parası değil, millet kriz yaşıyor, korkusundan seslenmiyor. Teşekkür ederim.
Teşekkürler abi.